Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ev vlog çekeceğim. Evet arkadaşlar, burası benim odam. Evet, şöyle tam gözüksün. Evet arkadaşlar. Burası benim odam. Burası bizim evimizin ara bölgesi. Işıklar kapalı. Onun için görüntüsü kötüyse özür dilerim. Evet arkadaşlar. Burası mutfağımız. Burası mutfak dolapları. Burası balkonumuz. Bir tane bisiklet. Burada meyveler falan var. Burada da bir tane ocak var. İşte burada yemek masamız var. Sonra işte e, burası da kardeşimin odası. Evet, biraz fazla dağınık arkadaşlar. Annemin odası falan işte burada. Burada tuvalet var. Burada da tuvalet var. Burası oturma odası.
Ben onun da farkındayım ama sonuçta bazıları da bir iş var dedim yani.
Burada susacağım biraz.
Bu işin dönmesi lazım. O ailesini düşündüğü
İşte burası da oturma odasıydı. Arkadaşlar böyle e, videoların devamını istiyorsanız bu videoya sizden tam on like bekliyorum. Herkese görüşürüz ve bay bay. Kendinize iyi bakın.